Milano'daki borsa binasının olduğu Affari Meydanı'na giderseniz şok edici bir manzarayla karşılaşacaksınız. Meydanda seyircilerine orta parmağını gösteren dört ila beş metre yüksekliğindeki mermer heykel bulunmakta. Başta heykel doğrudan bir hakaret gibi gözükse de orta parmağı yalnız bırakılması için diğer parmakların kesilmiş olduğunu kısa bir süre içinde fark edebilirsiniz. Tuhaf olan bu heykelin borsa binasının önünde yer almasıdır. Heykelin adı bazı kelimelerin kısaltmasından gelmektedir. Bunlar özgürlük, nefret, intikam ve sonsuzluk olarak tercüme edilebilir. Heykeltıraş Maurizio heykelin gerçek anlamını hiçbir zaman ağzından kaçırmasa da sanatseverlerin ve borsa yatırımcıların gözünde tepkinin borsaya olduğu açıktır. Ben bu heykeli kendimce şöyle yorumluyorum. Bence kesilen parmaklar borsadaki hataları temsil etmekte ve sonuç olarak insanların borsaya hatalar sonucunda tepkisini göstermekte. İşte bu nedenle insanların genelinde oluşan hatalardan kaynaklı borsaya tepki oluşmakta. Gelin size kumarın kelime anlamını anlatayım. Bir oyunda şahsi maddi varlıkların, genellikle para oluyor, risk etmeye kumar oynamak denir. Peki borsa nasıl kumar haline gelebilir? Eğer borsada zaman kaybetmeden hızlıca zengin olmayı amaçlıyorsanız bu çoğunlukla hüsrana yol açar. Kaldıraçlı işlemlerde ortaya koyacağınız somut durum maddi varlığınız olsa da bilginiz, tecrübeniz ve yorumlama kabiliyetiniz yetersizse problem yaşarsınız. Unutmayın ki iyi şeyler her zaman zaman alır. Borsaya giren çoğu yatırımcı bunu savunur. Ucuzken al, pahalıyken sat. Bu her zaman beklendiği gibi sonuçlar doğurmayabilir. Bir yerden sonra pahalıyken satıp daha pahalıyken almaya başlamış bir konumda kendinizi bulabilirsiniz. Spekülasyonlara kulak vermek yapabileceğiniz en büyük hatalardan biridir. Spekülatörler bilginin gerçekten kazanılacağını bilirlerse bunu sizle paylaşma ihtiyacı duymazlar. Ancak oluşturabilecekleri spekülasyon dalgasıyla kazanacaklarını düşündüklerinde size bilgiler gelmeye başlar. Çoğu zaman bu bilgi furyası hisse tepedeyken size ulaşır. Topluluğun hızlıca kazanmak için girdiği bir hisse popüler hale gelmiştir ve çoğunlukla beklenen sonucu vermeyebilir. Görselde gördüğünüz karikatürde birinci konturda zamanı olanların işlem yaptığı, ikinci konturda ise acelesi olanların işlem yapabileceği söyleniyor. Borsada böyledir. Topluluğun ortak hisselerde bir yerde olması oranın amacına hızlıca ulaşacağı anlamına gelmez. Eğer borsada görmüyor, duymuyor ve konuşmuyorsanız bilgiye ulaşamaz ve doğru tercihleri oluşturamazsınız. Eğer bu önlemlere uymazsanız rulette şansınız çok daha fazla olabilir ve borsada tabii ki yapacağınız her işlem kumar niteliği taşımaktadır. Peki borsa nedir? Borsalar sermaye değişiminin olduğu, şirketlerin ucuz fon bulabildikleri ve yatırımcının küçük birikimlerle dahi şirketlerin karlarına ortak olabildikleri bir piyasadır. Borsa çok düşük paralarla dahi mahallenizdeki parakendeciye, araba üreticinize, zirai ilaçlama firmanıza, büyük holdinglere ya da büyük sanayilere ortak olabildiğiniz bir sistemdir.
Borsanın faydalarını konuşacak olursak, borsada yatırımcı olarak kıymetli evrak olan hisse senetleri alabilirsiniz. Bir varlığı hızlı bir şekilde satın alınabileceği veya satılabildiği piyasaya likit piyasa denir. Hisse senetleri likit bir piyasadır ve elinizdeki varlığı hızlıca satabilir ya da yenisini yerine ekleyebilirsiniz. Bir lotunuz olsa dahi şirkete ortak olmuş sayılırsınız ve genel kurullarına katılabilir, oy kullanabilir, şirketin yönetimine kendi görüşlerinizi iletebilirsiniz. Elde ettiğiniz ortaklık ile temettü yani kar hakkınız bulunur ve bununla beraber aydan aya, yıldan yıla birikimlerinizi çoğaltarak yılların ortasında ciddi bir kar payı ve temettü birikimi elde edebilirsiniz. Borsa yatırımcısı olmak zor değildir. Zor olan borsanın basit olduğunu görebilmektir. Bu nedenle borsada oynamak yerine yatırımcı olmayı tercih edebilirsiniz. Unutmamak gerekir ki en iyi yatırım sıkıcı yatırımdır. Kendinize güvenir ve sabırla sağlam temellerinizi birikimle inşa ederseniz yıkılması güç, rasyonel ve değerli bir varlığa kavuşursunuz. Unutmadan borsa ülkeye değer katan, ülke para birimini güçlendiren, arz olacak şirketlere büyüme fırsatı sunan bir alandır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.